Merhaba arkadaşlar. Borusal akım reaktörü hacim hesabını yapacağız şimdi. Sorunun A şıkkını bir önceki videoda çözmüştüm. Şimdi B şıkkında seri bağlı iki borusal akım reaktörü olursa hacim ne olur diye sorulmuştu. <clears throat> Tablomuz şöyle, görüldüğü gibi dönüşüme karşı reaksiyon hızları verilmiş. Borusal akım reaktörünün hacmini hesaplamak için şöyle bir grafik çizeriz. Dönüşüme karşı 1 bölü RA. Şimdi birinci borusal akım reaktörümüzün çıkışındaki dönüşüm X1. İkinci borusal akım reaktörünün çıkışındaki dönüşüm de X2 diye adlandırmışız. Şimdi bu 0,4'e kadar gelen kısım birinci borusal akım reaktörümüzün hacmini hesaplamak için olacak. 0.8'e kadar olan kısım da, yani şurası ikinci borusal akım reaktörünün hacmi için kullanılacak. Şimdi ilk önce birinci borusal akım reaktörünün hacmini hesaplamakla başlayalım. Birinci borusal akım reaktörünün hacmini hesaplamak için Simpson kuralını kullanmamız lazım. Nümerik dersinden hatırlar mısınız bilmiyorum. Formül şöyle. X1'den X2'ye, X0'dan X2'ye fx dx eşittir V1 bölü FA0. Bu da eşittir H bölü 3 fx0 artı 4 fx1 artı fx2 şeklinde. H'ı hesaplamamız lazım. Adım aralığımızı. Gördüğünüz gibi tıkkarla benziyor. Şurası şunu bulmamız lazım şu formülden. V1 bölü FA0'a eşlememiz lazım. Oradan V1'i çekmemiz lazım. Tıkkardan farkı biz tıkkar alanı hesaplarken kareyi alırdık şöyle. Ama bunda eğrinin altında kalan kısmını alıyoruz. Bu yüzden Simpson kuralını kullanıyoruz. <clears throat> Neyse. H'ı hesaplayalım. H'ı nasıl hesaplarız? Şimdi şu kısmı alıyorduk biz. Şu kısmın x2'si nedir? 0,4. X0'ımız da 0'dır. Yani şurasını x0 sayıp Şurasını da x2 sayıyoruz. X2 eksi x0 bölü 2'den ne gelir? 0.4 eksi 0 bölü 2'den 0.2 gelir. Adım aralığımız 0.2. Yani 0'dan başlayarak dönüşümü 0.2 0.2 gideceğiz. Ta ki 0.4'e kadar. Bu da ne olur? 0, 0.2, 0.4. Yani bizim x0'ımız, x1'imiz ve x2'miz. Öyleyse fx0'ı bulalım. Fx0'ımız nedir? X0'ın 0 olduğu noktada 1 bölü RA değerimiz 189 yazmışız. Aynı şekilde fx1'imiz x'in 0,2 olduğu noktada 1 bölü RA değerimiz 200 ve x'in 0,4 olduğu noktada 1 bölü RA değerimiz 250. Götürüp şuradaki formülde yerine yerleştirirsek H'ı ne bulmuştuk? 0,2. 0,2 bölü 3 parantez içinde 189 artı 4 çarpı 200 şurada formülden artı 250. Parantezi kapatıp hesaplıyoruz. 82.6 çıkıyor. Yani V1 bölü FA0 değerimiz 82.6. FA0 değerini biliyorduk. Bir önceki şıkta hesaplamıştık. 0.867 mol bölü saniye arkadaşlar. Bu molar debidir. Birimi vardır. Oradan FA0'ı çekersek şunun yanına V1'i ne buluruz? 71.6 litre buluruz. Böylece şöyle geçeyim. Böylece barın, birinci borusal akım reaktörünün hacmini hesaplamış olduk. 71.6 litre. Bir sonrakine geçelim. İkinci bar. İkinci bar için ne yapmamız lazım? Şu 0.4'ten başlayıp 0.8'e kadar giden eğrinin altında kalan kısmı yeşile boyarsak ve V2 bölü FA0'a eşitlersek, yani formüle geçelim. Tabii önce H'ı hesaplamamız lazım. H'ı hesaplamamız için ne yapmamız lazım? Şimdi bizim x2 değerimiz bu olsun bu sefer. İkinci reaktördeyiz ya şu anda. X2 değerimiz bu. X0 değerimiz bu. O zaman H'ı hesaplamak için ne yapmamız lazım? X2 eksi x0 bölü 2. Şuraya geçelim. Bakın 0,8 eksi 0,4 bölü 2'den 0,2 geldi. Yani burada da adım aralığımız 0,2 olması lazım. Hemen tabloya geçelim. Nereden başlıyorduk? 0,4'ten başlıyorduk ve adım aralığımız 0,2 idi. X'e 0,4'ten başlayarak 0,2 0,2 arttıralım. 0,4'ten başladık. 0,2 gittik 0,6, 0,2 gittik 0,8. Yani bizim ikinci bar için x0'ımız bu. X2'mi x1'imiz bu. X2'miz de bu olmuş oluyor. Öyleyse şimdi bize fx0, fx1 ve fx2 değerleri lazım. Fx0 değerimiz nedir? X'in 0.4 olduğu, yani fx0'da 1 bölü RA değerimiz 250. Fx1'de yani x'in 0.6 olduğu noktada 1 bölü RA değerimiz 400. Aynı şekilde fx2'de 800 olmuş oluyor. Formüle gidelim. Şimdi fx0 250, fx1 400, fx2'yi 800 bulmuştuk. Öyleyse götürüp formülde yerine yerleştirirsek h'ı ne bulmuştuk? 0,2 h 0,2 bölü 3 parantez içinde 250 artı 4 çarpı 400 artı 800 parantezi kapatıp V2 bölü FA0'ı 176.6 bulmuş oluruz. Dediğim gibi biz FA0'ı bulmuştuk. 0.867. Öyleyse FA0'ı atarsak bunun yanına V2 eşittir FA0 çarpı 176.6'dan V2'miz 153.2 litre olmuş oluyor. Her iki bar için de hacimleri hesapladık. Öyleyse seri bağlı iki borusal akım reaktörü için toplam hacimimiz her ikisinin toplamı olacaktır. O da 82.6 artı 153.2'den 82.6 değil pardon 71.6 arkadaşlar. 71.6 artı 153.2'den 224.8 litre bizim toplam hacmimizdir. Eğer tek borusal akım reaktörü kullanılsaydı aynı dönüşümü elde etmek için ne kadarlık bir hacim lazımdı? Bir de onu hesaplayalım. Şimdi ne yapıyorduk bir önceki işlemde? H hesaplıyorduk önce. H'ı hesaplayalım. Dedik ki eğer tek borusal akım reaktörü olursa, tek borusal akım reaktörü olursa ne olur? Aynı dönüşüm için 0'dan 0.8'e dönüşüm sağlamamız lazım. Burasını komple bir borusal akım reaktörü sayarsak Bizim alanımız şu ikisinin toplamı olur değil mi? Yani bir değişiklik olmaz. O zaman bizim V1 bölü FA0 artı V2 bölü FA0 değerimiz şu tek borusal akım kullandığımızda çıkacak olan alanla eşit olacaktır. Yani tek bar da kullansak, iki bar da kullansak yine aynı hacmi elde etmemiz lazım. Öyleyse H'ı hesaplayalım. H ne demiştik? 0,8 eksi 0 bölü 2'den 0,4 gelir. Yani adım aralığımız 0,4 olacak. Şimdi 0'dan başlayarak 0,4 0,4 gidelim. X eşittir 0, X eşittir 0,4, X eşittir 0,8 şeklinde gittik. Öyleyse x0'ımız burası, x1'imiz şurası, x2'miz de şurası. Fx0'ı bulursak fx0 değerimiz 189. Fx1 değerimiz 250. Fx2 değerimiz 800. Çözüme gidelim. Dediğim gibi fx0 189, fx1 250, fx2 de 800. Götürüp formülde Simpson kuralında yerine yerleştirirsek h'ımız bu arada burası 0,4 olacak arkadaşlar. 0,4 bölü 3 parantez içinde 189 artı 4 çarpı 250 artı 800. Parantezi kapatırım. O zaman VI bölü FA0 265.2 gelmiş olur. FA0'ımız 0.867 idi. O zaman VI'yi yalnız bırakırsak ne olur? FA0 çarpı 265.2'den VI'miz 229.9 litre. Yani toplam tek bar kullanılırsa kullanmamız gereken hacim bu kadar. Biz bir önceki iki şıktan toplam hacmi ne bulmuştuk? 224.8. Ne oldu? Eşit değil. Ne olması lazımdı? V toplamın VI'ye eşit olması lazımdı. Yani iki ayrı bar da kullansak, tek bar da kullansak hacimler eşit. Ama eşit değil. Niye? Çünkü adım aralığını çok geniş tuttuk. Adım aralığını ne kadar düşük tutarsak o kadar yakın bir değer buluruz. Zaten nümerik dersinin yöntemi, nümerik yöntemin çözüm mantığı da bir yaklaşık değer bulmaktır arkadaşlar. Bu soru çözüm de bu kadar. C ve D şıklarını da bir sonraki videoda çözeceğim. Umarım faydalı olmuştur.